Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün sadece mekiksiz, <laughs> ben bugün sadece tığ oyasıyla çalışmamı yapacağım. Şöyle güzel bir modelim var. Arkadaşlarım, mekik benim nedense böyle arkadaşım, yoldaşım, çok seviyorum. Çocukluktan beri mekikle uğraşıyorum yani. O kadar seviyorum. Bütün el işleri seviyorum yani. El işi olarak çok güzel. Böyle içimde bir ne bileyim çok değişik bir duygu var. El işi çok seviyorum ben. Hele de mekik. Bugün mekik yok. Bugün tığ oyalarımdan yine birini yapacağım. Çok güzel. Bu da hoş, güzel bir model. Şunu göstereceğim. Bakın. Şöyle ara ara koyulan bir şey. Umarım iyi görünüyordur. Şimdi bunun yapılışını göstereceğim arkadaşlarım. Önce tığ battı gitmiştim tülbentime şöyle. Tığ battının ikişer zinciri alıp gitmiştim. Onları göstermiştim. Şimdi tığ battının üzerine şöyle açık kremsi bir renkle alt çimenine gideceğim. Kardeşlerim şöyle iki zincir, pardon bir zincir çekip üzerine iplik aldım. Şimdi bunların da uç kısımdan üçer zincir çekip şöyle birazcık dilim dilim koyuyorum. Hoş bir görünüş oluyor şöyle. Yani düz de yapabilirsiniz ama ben böyle nedense hem bu çiçeklerimizin uç kısımları kiprikli gibi duruyor böyle. Hem de buralarını böyle yaptım. Daha hoş durdu. Tek bir zincir alıyorum. Diğer tığ battıya iki defa da çıkıyorum. 3 zincir dönüp yuvasına batıyorum. Tek bir zincir. 1 2 3. Tek bir zincir. Köprülerden şu tığ battılardan bir diğerkinden alıyorum şöyle iç kısmından. Pardon. İkisini bir, ikisini bir alıyorum. 3 zincir çekip şöyle uç kısımlarına çıkıntı yapıp tekrar tek zincir, bir diğerini atlıyorum. İki defa da çıkıyorum. Şimdi bu büyük yuvasını koyacağım. İsterseniz birkaç tane daha yapayım. Ara mesafesi biraz daha açılsın.
Tamam. Şimdi burada battım. Şöyle 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çevirip dönüyorum. Bir kipriğin başı değil, bir diğerinin başına batıyorum. Şuradan batıp sıkıştırıyorum. Bir zincir çekip dönüyorum. 4 tane zincir yapıyorum buraya. 2 tane iplik doluyorum. Şu büyük yuvacık yaptım. Bu yuvacığın içerisinden ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıkıyorum kardeşlerim. Şimdi burada 6 tane zincir yapıyorum. Yani şu çiçeklerin yuvasını yapacağım. Şuralarını yapıyorum. Başlarındaki yuvaları. Dönüp aynı yere batıyorum. Şu bacağının bir kısmından sık iğne sarıyorum. 3 tane. Şu büyük yuvaya tekrar iniyorum. Buradan 4 zincir. 3, 4. 2 tane iplik doluyorum. Trabzan yapıyorum. 2 1 2 1 2 1 çıkıyorum. Şuraya 6 tane zincir. Dönüp şu aynı yere batıyorum. Şuraya 3 tane sık iğne. 3 sık iğne yaptım. Tekrar büyük yuvaya batıyorum. Buradan 4 tane zincir. 2 tane doluyorum. 2 1 2 1 çıkıyorum. 6 tane zincir. 5 6. Dönüp aynı yuvaya batıyorum. Bu kök kısmının tek bir bacağını sık iğne sarıyorum. Üçer tane yeterli. Daha uzun isterseniz daha fazla çekin ama çok uzun yakışmıyor kardeşlerim. Tekrar yuvaya indim. Tekrar oradan bir diğer yuvaya indim aşağıya. Şimdi burada tek bir zincir, iki tane de çıkıyorum. 3 zincir, tek bir zincir araya, iki tane de çıkıyorum. Yani şu araları yapıyorum kardeşlerim. 2 3 tek zincir, Şimdi böyle bu alt direklerini yaptım kardeşlerim. Şimdi maviyi yapacağım, çiçeklerini. Şöyle ipliğimizden başlıyorum. Şimdi bunu böyle arka kısmından şöyle baştaki imleğe batıyorum. Buradan 4 zincir çektim. 2 tane dolayıp 2 1 2 1 2 1 çıkıyorum. Arada bir zincir, 2 tane dolayıp 2 1 2 1 2 1 1 2 1. Pardon, arada zincir yapmışım. 2 1 2 1 2 1. Tek bir zincir, 2 tane doluyorum aynı yuvaya. Tek bir zincir. Yani şu mavinin alt direklerini yapıyorum kardeşlerim. Tek bir zincir çekiyorum. Üst üste gelmesin, araları biraz mesafeli olsun. 4, 8, 9 tane yapacağız kardeşlerim. 9 tane direk yaptım. Şimdi tek bir zincir çekip şu ortadaki halkanın yer koymuşum ya, şu halkanın içerisine bir tane batıyorum ipsiz. Tekrar bir zincir, iki tane boynuna dolayıp diğer halkaya atlıyorum kardeşlerim. 2 1 2 1 2 1. Arada bir tek zincir. Arkadaşlarım 9 tane de bu halkaya yaptım. <clears throat> 9 tane buraya, ortaya bir tane ipsiz battım. 9 tane de bir diğer direğe yaptım. Şimdi şöyle bir zincir çekip dönüyorum. Döndükten sonra tekrar iki zincir daha alıyorum. Boynuna ip alıyorum. Şu ilk direğin orta kısmına Şu ilk direğin şöyle arasına, yani orta kısım dediğim, şöyle iki tane de çıkıyorum. 3 tane zincir, dönüp arka dönüp kendi küçük yuva yaptığım yer oraya batıyorum. Araya tek bir zincir, bir diğer direğin arasına atlıyorum. Ama diğer zincirleri, trabzanları iki defa da çıkıyorum. Tek bir boynuna ip doladığım için. 3 tane zincir, kipriğini yaptım. Tek bir zincir yapıp bir diğer direğin arasına. Şöyle kardeşlerim, şu ara direklerin arasından birer zincir çekip batıyorum. İki de çıkıp trabzanımı tekrar 3 zincir yapıp kipriğini yapıyorum. Şu çıkıntıları yapıyorum kardeşlerim. Bir zincir, son direğin araya da battım. 3 zincir, şöyle tek bir zincir çekip şu ortadakinin tam tepe kısmına batıyorum ipsiz. İp almadan boyuna battım. Tekrar bir zincir çektim. Bir diğer yuvadaki ilk direğin şu ara kısımlarına, şu ilk ara kısmına batıyorum. Yine iki defa da çıkıyorum. 3 zincir, dönüp yuvadan batıyorum. Tekrar arada tek zincir, bir diğer direğin arasına. Şöyle kardeşlerim, hepsinin ara ara battıktan sonra tekrar bir zincir çekiyorum. Şu araya iki defa da çıkıyorum. 3 zincir, bir zincir, en son araya battım. Şöyle 3 zincir, buraya da bir kiprik yaptım kardeşlerim. Sıkıştırdım. Şimdi Şöyle kardeşlerim. Güzel bir model. Rengini uydurursunuz tülbentinize göre. Çok güzel. Bir de bir ütülenince çok harika duruyor kardeşlerim. Umarım beğendiniz kardeşlerim. Şöyle. Kanalıma abone olmayı, destek vermenizi çok çok bekliyorum. Rica ediyorum sizden. Elleriniz dert görmesin. Rabbim de sizlerin muradınızı versin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim.